Evet, birçoklarınız diyor ki ben meditasyon yapamıyorum. İçimde bir ses duyamıyorum. Duru görüm yok. Peki, kendi içsel sesinizi, hakikatin sesini nasıl duyarsın? Yüksek benliğinin sesini nasıl duyarsın? Şimdi bununla ilgili isterseniz bir çalışma yapalım, bir meditasyon yapalım. Tamamen ön yargıları, zanları, sanrıları bir kenara bırakın. Bu en yüksek şuur seviyesinde yapılacak çok güçlü bir çalışma. Lütfen bunun için kendinize izin verin. Ve şimdi sessiz bir ortamda, mümkünse sırtımız dik bir şekilde oturalım veya uzanalım. Gözlerini kapat ve ellerini kalbinin üzerine koy. Derin bir nefes al ve ver. Bu alan yalnızca Yaradan'ın nuruyla korunmaktadır ve her şey Yaradan'ın izniyle senin en yüksek hayrına gerçekleşecektir. Evet de. Ve şimdi öncelikle bir niyet etmemiz lazım. Şimdi ve burada içimdeki en derin, en kadim sesi duymaya niyet ediyorum. Ben binlerce yılın bilgeliğiyle yorulmuş ruhumu çağırıyorum. Yüksek benliğimi çağırıyorum. Tüm geçmiş zamanların kütüphanelerinden, Mu'nun okyanus altı mabetlerinden, Antik Mısır'ın ışık taçlarından gelen her türlü frekans şimdi benimle hizalanıyor. Ben bilgelikle hizalanıyorum. Tüm zamanlar boyunca kaybettiğim her parçamı şimdi kolaylıkla çağırıyorum. Her bilinç parçam, her ruh kristalim şimdi sevgiyle ve ışıkla bütünlüğüme dönüyor. Evet de. Ben Yaradan'ın mührüyle var edildim. Hiçbir parazit, hiçbir gölge, hiçbir yanılsama beni kendi ışığımdan alıkoyamaz. Ben evrenin yüreğindeki ilk çığlığım. Ben yaratımın ilk titreşimi, ilk niyetiyim. Ben insanım. Ve şimdi tüm varlığımı bu saf niyetle yeniden uyandırıyorum. İçinden onaylaman yeterli. Ve şimdi niyet ediyoruz ve derinleşiyoruz. Ey kadim bilgelik, bana şimdi seslen. Ey tanrısal özüm, bana şimdi hatırlat ve duyur. Ne için yola çıktığımı, neden sustuğumu, neden bu dünyada olduğumu bana şimdi bildir. Her şeyin anlamı benim içimde saklı ve şimdi bu bilgiyi sevgiyle ve kolaylıkla açmaya niyet ediyorum.
Ve ben şimdi hatırlıyorum. Benim ruhum Yaradan'ın kalbinden damladı. Benim varlığım yalnızca şifa ve yükseliş için. Ve ben kaybolmadım. Ben varım ve ilerliyorum. Ve şimdi bilmek ister misiniz? Kalbimin en derin yerinden gelen sesi güvenle duyabilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Yaradan'ın özünden gelen bilginin bana zarar vermeyeceğini, tam tersine beni şifalandıracağını bilirim. Kendi ruhsal görevimi zarafetle kabul edebilmenin, onu coşkuyla gerçekleştirebilmenin nasıl hissedildiğini bilirim. Evet, derin bir nefes al. Ve şimdi içsel alanımda oluşan tüm şifa, ışık, bilgi, bilgelik ve frekanslar yaşamımın her boyutuna yayılıyor. Kalbinizde bir ışığın belirdiğini ve bu ışık küresinin sizin bedeninizden çıkarak yaşantınıza doğru, evrene doğru yayıldığını görün. Ve bu çalışmanın etkileri sonsuz sevgiyle mühürlendi. Ve artık kutsal bir varlık olduğunu ve özünü hatırlamaya niyet ettiğinin farkındasın. Şimdi bu bilinçle lütfen burada on dakika kadar elin kalbinde derinleş ve içinden yükselen sesi duymaya çalış. Ve en sonunda hazır olduğunda üç nefes alarak gözlerini açabilirsin. Şifa olsun, şifa olsun.